Uzun yıllardır müzik piyasasından uzaklaşan ve sinema projelerine ağırlık veren Mahsun Kırmızıgül, on altı yıl aranın ardından albüm çıkaracağını duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yıllardır müzik çalışmalarına ara veren Mahsun Kırmızıgül, sevenleriyle müjdeli haberi paylaştı. Kırmızıgül, on altı yıllık aranın ardında çok yakında albüm çıkaracağını duyurdu. Albüm hazırlıklarının devam ettiğini belirten Kırmızıgül, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, on altı yıl sonra eser üretmek, şarkı söylemek, aranje yapmak, koca bir albüm çıkartmak hiç de kolay değil. Dostlarım, inanın ben sizlerden daha heyecanlıyım. Sabredin az kaldı, ifadelerine yer verdi. Mahsun Kırmızıgül ve kızı Lavi'nin, A B D seyahati öncesi koronavirüs olduğu ortaya çıkmıştı. Haberin duyulmasının ardından Mahsun Kırmızıgül bir paylaşım yaparak aşılanmanın önemini vurguladı ve iyi haberi verdi. Maalesef ben ve beş yaşındaki kızım korona olduk. İki doz BioNTech aşısı olmasaydım inanın hastalığı çok ağır geçirebilirdim. Ama o aşı sayesinde koronayı ayakta atlattım. Kızımla testimizin sonuçları negatif çıktı. Arayan soran tüm dostlara teşekkür ederim. Aşılanmak önemli, demişti ve hastalığı atlatmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.